Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Emin Ekmen bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kulaklığınızı takarsanız bizi daha rahat duyarsınız. Malum çok kalabalık ve çok yoğun. Evet. Mehmet Emin Bey, ne vaat ettiniz bize?
Özgür,
Biraz şu mikrofonu.
pardon ben
<laughs> Evet.
özgür, zengin, müreffeh, güvenli ve itibarlı bir ülke vaat ettik.
Bir kez daha şöyle şöyle alalım. Mikrofonu ağzınıza doğru getirirseniz, evet, şimdi oldu.
Şimdi daha iyi.
Şimdi oldu.
Gerekiyor mu?
E, e, tekrarlayın, güzel şeyler söylediniz.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Özgür, zengin, müreffeh, güvenli ve itibarlı bir Türkiye vaat ettik.
Evet. Peki seçmende karşılığı ne olur Mehmet Emin Bey? Bunu nasıl anlatacaksınız bir kere?
Şuna, şuna şöyle bir baktığımızda burada binlerce madde var.
Hı.
Bir yılın üzerinde emek, binlerce saatlik bir çalışma disiplini var ve yine binlerce kişinin katkısı var. Ben bizim partimizden biliyorum, yüzlerce arkadaş arka planda her bir başlık için çalıştı. Diğer bütün altı partide de buna benzer süreçler işletildi. Bugün konuşmacılarımız aslında belli manşet cümleleri ön plana çıkarttılar. Bu tabii ki bütün seçmenin bakacağı, okuyacağı bir şey değil. Her bir bölümden e, ulaşacağımız seçmen kitlelerinin ilgi odağına göre manşet cümleler kendi doğal seyrinde öne çıkacaktır. Ama ben şunu e, düşünüyorum ve iddia ediyorum ki e, bugün Türkiye'de herhangi bir konuda derdine deva arayan her bir vatandaşımızın burada doğrudan, doğrudan değilse dolaylı göndermeyle bulacağı bir devası, bir çaresi, bir çözümü var. Bu anlamda e, başta ülkenin adalet, yargı, ekonomi ve finans sistemi, dış politika gibi makro sorunlarından daha sonra eğitim tabii ki aynı kapsamda çiftçilerin e, yaşadığı problemlere, çocukların okulda eğitim e, yardımı almasına, aile desteğine, gençlerin özgürleşmesine ve gençlerin gençliklerinin tadını çıkartacak şekilde bir takım desteklere kavuşmasına, örneğin Kültür Park gibi, kadınların daha güvenli bir ülkede özgürce yaşayabilmelerine kadar her konuda e, içeriğimiz var.
Hı hı. Evet. Peki yazmak kadar uygulamak kolay mı?
Kolay. Bu aslında e, seçmene, e, vatandaşlarımıza şu vaatte bulunuyor. E, on dört Mayıs'ta seçim olduğunda, gece on ikide sonuçlar kesinleştiğinde, on yedi Mayıs'ta mazbata yeni Cumhurbaşkanımıza takdim edildiğinde, Cumhurbaşkanımız bir numaralı kararname ile şunları uygulamaya başlayacak.
Hiçbir aksama olmayacak, hiçbir sarsıntı olmayacak, hiçbir ne yapalım tedirginliği ve şaşkınlığı olmayacak. İlk kırk beş dakikada, doksan dakikada, birinci günde, birinci haftada, onuncu günde yapılacak işler burada bir arka planda da takvime bağlı ve bütçesi çözülmüş e, durumda. Çok kısa bir sürede e, e, ne diyordu Kemal Burkay?
Hayata geçecek işler.
İklim değişir, Akdeniz olur.
Akdeniz olur. Peki.
Bir gecede bu işler birdenbire zemheri bir soğuktan, çöl sıcağından bir Akdeniz ikliminin güzelliğine geçecek bir altyapı burada var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve çok özür diliyorum, tek
Var mı soru?
Çok teşekkür ederiz.
cümle, uygulanamayacak teknik olarak, yasal olarak, anayasal olarak, finansal olarak uygulanamayacak tek bir cümle burada yok.
Çok teşekkürler. Mehmet Emin Bey, daha çok konuşacağız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
iki yüz kırk dört sayfa, biz bunu iki yüz kırk dört gün konuşuruz.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin.
Lazım, lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Seçmene de anlatmak lazım.
Seçime o kadar yok ama <laughs> yüz dört gün kaldı.
<laughs> Olsun olsun, seçimden sonra da konuş.
Her zaman söylüyorum, bunu bizim konuşmamız, anlatmamız yetmez. Her bir izleyicimiz bir Cumhur İttifakı seçmeni bulacak, bunları anlatacak, ittifak edecek. Bu dönem böyle bitecek.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, o noktadan mı gitsek acaba Sayın Uslu'yla? Yani hani e, evet.
İbrahim Bey çok önemli bir konuya değiniyor.
Hı hı.
O da Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak yetmez, sistemsel dönüşümü sağlayacak yeterli çoğunluğa ulaşmak e, gerekir. E, bunun için de seçim bölgelerinde ittifaklar kaçınılmaz, işbirlikleri kaçınılmaz. Yeri geldiğinde bir seçim bölgesinde tek bir ortak listeden girmenin gerekliliği kaçınılmaz. Ama e, şunu da ifade etmek gerekir ki e, bu metindeki politikalar e, inşallah milletimiz o oyu verir, bir parlamenter sisteme dönüş imkanını yakalarız. Ama mevcut sistemde de anayasal ve yasal açıdan hiçbir e, sıkıntı yaşanmadan uygulanabilecek politikalar olduğunu da e, vurgulamakta fayda olabilir.
Hı hı hı. Ee, o siyasal sonuç alınacak mı? Onu görüyor musunuz sahada?
Alınacak, alınacak. Ben o konuda e, seçmenin e,
Yani mesela AK Parti'nin kalesi diye bilinen e, iller vardır işte, bölgeler özellikle, e, o siyasal sonuç o bölgelerden bile çıkacak diyor musunuz bu seçimde?
çıkacak diyorum yakın bir tarihte yaz aylarında Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Trabzon ve Rize turu yapmıştık.
Hı hı.
Şimdi Gümüşhane'de esnafla konuşuyoruz. Ne olur? Abi AK Parti yine birinci parti olur. Ne alır? kırk beş elliden aşağı almaz. Bir öncekinde ne almış? yetmiş seksen almış Bayburt'ta. Şimdi oralarda kırk beş elliye düşen bir e, AK Parti'nin Türkiye ortalamasında yirmi beşlere düşmesi mukadder.
Hı hı.
Yozgat'ta aynı soruyu sorduğumda bu kez AK Parti burada kırkı zor bulur deniliyor. Daha önce ne almış? altmış beş almış. E, Yozgat'ta kırkı zor bulacak bir AK Parti'nin Türkiye ortalamasında yirmili rakamları e, görmesi mukadder.
Hı.
Bir de e, ben doğrusu e, e, mecburen ve gereği olarak sürekli geziyoruz. E, sahada gördüğümüz AK Parti seçmenindeki ruh halinin e, ölçümlemelere de tam olarak yansımadığını düşünüyoruz. Tabii ki araştırmacılara, <laughs> şirketlerine bir şey diyeceğimiz yok. İbrahim Bey özellikle e, yıllar boyu bir barometre gibi Türkiye siyasetine yön veren çalışmalara imza atmış bir e, arkadaşımız. Ama galiba böyle spesifik olarak da e, kendine mahsus bir dönemin e, içerisindeyiz.
Ee, soruları peş peşe sorayım. Bir kere artık Cumhurbaşkanı adayının açıklama zamanı geldi mi? Bir. E, çünkü hani siz henüz daha o zaman gelmedi, gelmedi diyordunuz.
Ya biz sürekli seçim takvimi içerisinde açıklanmasının doğru olduğuna inandık. Ben kişisel olarak da bu pozisyondaydım.
Biraz yılgınlık ya da ne bileyim bir şey de yaratmıyor mu toplumda? Onun tersini mi düşünüyorsunuz ya da?
Ama gerçekten bir topluma e, dünyadaki bütün örneklerinde kampanyalar altmış ve doksan günde yapılıyorken altı aylık, dokuz aylık, bir yıllık bir kampanya yükünü yüklemek topluma da, partilere de, adaya da, demokrasimize de haksızlık olabilirdi.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru olan bir kampanyayı kendi olağan süresi içerisinde yürütebilmektir. Ama bu dönemi Millet İttifakı'nın e, e, paydaşı olan partiler bu süreç içerisinde boş geçirmediler. Binlerce kişinin katılımı ve desteğiyle, binlerce saatlik bir çalışmayla binlerce maddelik temel mutabakat metinlerini ürettiler.
Hı hı.
Tabii ki seçmenin bütün bu maddelere, bütün bu metinlere bakacağını varsaymak doğru olmayabilir. Ama bugün konuşmacıların da öne çıkarttıkları bazı hususlarda olduğu gibi sokakta derdine deva arayan her bir vatandaşımızın çözümünü bulabileceği bir metin ortaya çıktı.
Hı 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 hı.
Ve biz aslında vatandaşımıza bugün şunu söylemiş oluyoruz.
Hı hı.
on dört Mayıs'ta seçim yapıldığında ve on yedi Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız mazbatayı aldığında tek bir dakika dahi duraksamadan ve şaşkınlık geçirmeden bu planları saatlik, günlük, aylık, haftalık, yıllık bir şekilde hayata geçirebilir olacak. Ve biz çok kısa bir sürede Türkiye'de büyük bir iklim değişikliği, büyük bir rahatlama ve peşi sıra bütün göstergelere çok hızlı bir iyileşme olacağından eminiz. Türkiye bu tecrübeleri daha önceki e, bir takım küresel krizler döneminde, bir takım demokrasinin sıkıştığı dönemlerde, işte darbelerden sonraki seçimli hayata geçiş, yirmi sekiz Şubat'tan sonraki rahatlamalar gibi çok ciddi bir şekilde tecrübe etmiş bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla vatandaşımızın yarınlara dair bir endişesi olmasın, endişeye mahal yok diyoruz.
Hı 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 hı.
Muhalefet bütün unsurlarıyla bu dönemi sonlandıracak ve yepyeni bir dönem inşa edecek bir hazırlığa bugün itibariyle sahip. Bunu da milletimizin takdirine sunuyoruz.
Biz hala şunun net cevabını e, buraya gelip oturan hiçbir konuktan öğrenemedik. Yani on üç Şubat günü ne duyacağımızı, hani adayı duyacak mıyız?
Liderlerin
Yoksa e, Sayın Uslu'ya ben soracağım birazdan ama yani yoksa e, oradan sonra mı e, duyacağız? Yani Saadet Partisi'nden sonra mı duyacağız?
Yani seçim tak Şöyle efendim, seçim takvimi eğer Sayın Cumhurbaşkanı çağrısını on Mart'ta yapar ise muhtemelen Nisan'ın biri ikisi Cumhurbaşkanı adayının son belirlenme gününe tekabül eder.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla o güne kadar bir esneklik ve fırsat var.
Hı. Hı.
Ama liderlerin de e, Şubat ayı içerisinde, on üç Şubat olmaz da Kemal Bey'in dediği gibi yirmi üç Şubat olur ama Şubat ayı içerisinde adayı belirleme ve yol haritasıyla birlikte ilan etme iradesi var.
Hı hı.
Ümit ediyorum ki bu iradeye uygun olarak ilerlenir. Bunun arkasındaki çok büyük emek, akıl, fedakarlık, diğergamlık, işbirliği, ortak akıl arayışı, bir arada durabilme iradesi mutlaka ortak adaylık sürecinde de çalışacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki efendim, çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Deva Partisi'nden Sayın Mehmet Emin Ekmen, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar efendim, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun ortak politikalar metni, vaatleriniz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok büyük bir emek. Bir yıldan uzun bir süre, binlerce saat ve yine binlerce kişinin katkısıyla ve Türk siyasi tarihinde bir ilk, yani seçim bilgeleri dışında siyasi partiler dahi böyle bir şeye yeltenmemişken bugün altı partinin mutabakatla bunu yayınlanması gerçekten tarihi bir an. Biz de buna tanıklık yapmanın ve bu sürecin bir parçası olmanın gururunu yaşıyoruz.
Nasıl bir mesaj verdi bugün altı siyasi parti bu toplantıyla? iki bin üç yüz sözümüz var dedi aslında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına.
Yani iktidarı devralmaya hazırız. Birinci gün, birinci saatten itibaren hiçbir sarsıntı yaşamadan önce geçiş sürecini, yani iktidardan iktidara geçiş sürecini, sonra da milletimizin takdiri varsa sistem değişikliği anayasa, yoksa da mevcut sistemle, imkanı varsa yeni sistemle ama yeni sistemin ruhuna uygun bir şekilde bu metinler hayata geçirilecek. Verilen mesaj budur. Hiç kimsenin yarından endişesi olmasın. Endişeye mahal yok. Herkes dersine çok iyi çalıştı. Politikalar hazır, söylem hazır, kadrolar hazır. Ee, tek bir ihtiyacımız var, oy. <laughs>
Ona da az kaldı, on dört Mayıs işaret edildi.
Orada da seçmenimize diyorum ki eğer gidişattan memnun değilseniz lütfen en yakınınızdaki bir Cumhur İttifakı seçmeni bularak ikna ediniz. Bu süreç sadece partilere bırakılacak bir süreç değildir.
Ee, bu salon tabii bir ön izleme oldu galiba altı siyasi parti temsilcileri için. Tabii bu vaatlerin miting alanlarındaki yansımalarını da göreceğiz. Ama salondaki ilk tepkilere baktığınız zaman sizce hangi e, sözler, hangi vaatler daha e, coşkulu bir tepki aldı?
Bence üç başlık. Ee, birincisi genel anlamda e, ülkemizin, milletimizin, devletimizin, cumhuriyetimizin değerlerine vurgular e, özel bir alkış aldı. Çankaya Köşkü'ne geri dönmek gibi. İkinci olarak e, nepotizm, E, yolsuzluk, e, rüşvet e, ve hukuk içerisinde e, sorunlu işlerin inceleneceğine dair vaatler özel bir alkış aldı. E, son olarak da enflasyondan e, ilkokul e, öğrencilerine kahvaltı ve e, öğle yemeği vermeye kadar e, kişilerin ihtiyacı olan, hayatına dokunan e, ta, e, vaatler e, özel bir alkış aldı diye düşünüyorum.
Şunu da soralım. Partinizin insan hakları eylem planı hazırladığınız çok ses getirmişti ve e, kimilerine göre e, günümüzün ilerisinde bazı adımlar içeriyordu. Ne kadar yansıdı ortak e, politikalar metnine?
Bu bir mutabakat metni. Altı partinin birinin itiraz ettiği tek bir kelime burada yok. Dolayısıyla her bir partinin programı, bizim gibi varsa eylem planı, olası seçim bildirgeleri başka bir yerde duracak. Ama ana metin bu, zemin bu. Burada da e, temel hak ve özgürlüklere dair cümleler, e, yerel yönetimlerde kayyum uygulamalarına dair değerlendirmeler, siyasi partilerin kapatılmasına e, dair e, süreçler e, bir miktar e, o bizim eylem planımızdan e, izler olarak görülebilir. Ama biliyorsunuz bu konular aslında ilk yayınlanmış güçlendirilmiş parlamenter sistem metninde de vardı. Yani bu anlamda da böyle bir süreklilik e, içerisinde. E, bu bir e, büyük bir geçiş, restorasyon ve onarım sürecinden geçiyoruz. Demokrasi sahasını hep birlikte kurtardıktan ve yeniden inşa ettikten sonra e, daha farklı taleplerde birbirimize rekabet etmeye hazırız. Ama önce Türkiye'nin demokrasisi
Karşılaşacağız.
sık sık görüşecekler. Bitmese de zaten bir on on beş gün sonra tamamlanır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyoruz. Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey olur mu?
Efendim, iyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize saygılar sunuyorum.